Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hugola için videoları çekiyorum. Hugola diye bir kanal var, bilir misiniz? Bilmiyorum. Hugola için çekiyorum. Kamerayı tam ayarlayamadım ama. Şöyle oldu mu? Tamamdır. Oldu. Hugola! Bak şimdi. Senin için buraya çıkıp atlayacağım. Şimdi ay bismillah. Gördün mü öyle ama tam atlayamadım. Aç biraz şurayı, şuradan tutun. Oo, oğlum çok sıcak lan. Hugola bak şimdi. Arkadaşlar siz de izliyorsunuz hem de Hugola. Bunu izler mi bilmiyorum. Hugola bak şimdi bu senin için. Ah! Ah benim kırıldı. Neyse. Ayağa kalk, sen bir Türk askerisin. Şimdi nereden atlasak? Olmaz. Ah! Oradan atlamalıydım. Hugola için niye bunu çekiyorum bilmiyorum. Hugola için bunu niye çekiyorum ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ama şimdi buradan atlayacağım. Şimdi çıkalım. Çıktık arkadaşlar. Güzel bir atlayıştı. Şimdi gözlükte atlayış yapacağım arkadaşlar. Yaşlı mı? <laughs> İnşallah gözlük kırılmaz. Göklerde kartal gibiydim. Neyse. Bunu bırakalım. Şimdi arkadaşlar malzemelerle atlayış yapacağız. Burada ee, olmaz bu. Kol, koltuktu fazla var. Bardakla atlasam içinde su var. Yelek. Yelekle atlayacağım. Annemin yeleği.
İşte bu. Eline koyalım. Silkelim. Şimdi ne yapsak? Çekmecelerde de bir şey yok. İşte. Peçete. Peçeteyle atlayacağız. Bak. Aa! Arkadaşlar peçete yatağın altına düştü, hemen alıyorum. Aldım. Şimdi atlıyorum elimde. Tamam, bununla da atladık. Başarı. La tamamladık. Bu gole bak, senin için çekiyorum. Katla bunu. Gole, e, bu arada bu videoyu izliyorsan yorumlara izledim yaz. Sabitlerim. Şimdi ben de eşya arıyorum ya. Hemen odama gidip geliyorum. Evet. Çorap. <laughs> Çıkalım. Hemen. As. Gitti. Gitti. Evet, atlıyoruz. Atladık, görev başarıyla tamamladık. Bu videoda kesinlikle bir yerimi kıracağım ama belli olmaz. Allah bilir. Çorapla da atladık. Çorabı at gitsin. Bir daha atalım. Bu olmadı. Oldu. Şimdi sarı tarak.
Atlıyorum arkadaşlar hem de. Bak. Atlıyorum. Görevi başarıyla tamamladım. Böyle saçma yapayım. Okey. Şimdi neyle atlasak? Arkadaşlar bunun part ikisini çekeceğim. Part ikisini çekmek için beş like'ını beş like'ınızı alırım. Hem yorumlara yazın. Ee, diğer videoda e, neylerle atlayalım söyleyin. Ama dezenfektan. Yok lan, bu kolonyaymış. <laughs> Hemen atlıyorum dezenfektanla. Arkadaşlar dezenfektanı uçarken yere atmayacağım çünkü kırılabilir. O yüzden. Ya da atayım ya. Hadi. Bir şey olmadı, okey. Şimdi Hugo'ya bak. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan orada? Arkadaşlar sizde orada ışık yansıması olabilir. O yüzden siz görmüyorsunuz. Bu ne lan? He, rüzgarmış lan. <laughs> Rüzgarın sesi geliyor arkadaşlar. Hugo'ya bak. Senin için en uzun atlayışımı yapacağım. Hatta en yüksek. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir daha yapacağım, bu olmadı. Allah! Belimi kırdım galiba. Lan. Herhalde boynumu kırdım herhalde. Çok iyi ya. Çok iyi. Yemin ederim ya. Yemin ederim çok iyi. Bu ne? Uy. Kamerayı dezenfektan sıkayım mı? Bakalım görecek misiniz? Ay çok kötü korktum.
Ah koltuk. Koltuk. Kucağıma gel koltuk. Ay, Hugo'ya bak. Senin için koltuk taşıyorum burada. Oh! Şimdi aslında çok pişirdim. Hugo'yla işte izliyorsun abi. Senin için uzun atlama. Bir kere de şöyle atlayayım. Hugo'ya bak. Yakınlaştırıyor. Şimdi yakınlaştır. Bak böyle yapacağım. İyiydi değil mi? Bir daha istiyorum. Ben sen bir daha istiyorum. Zaten ayağımı kırdım. Ah! Kafamı kırdım. Kafamı kırdım. Kafamı kırdım ya. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bu video sakatlanacağım dedim. Ve sakatlandım. Geliyorum arkadaşlar. Geldim. Gola şimdi bak. Hugola şimdi bak göreceksin. Şu an ee, on iki dakika on yedi saniye. Arka Kalkacağım. Bu kadar şimdi bak. Senin için bunu yapacağım. Ay bismillah. Güzel değil mi? Güzel yapacağım çünkü çok güzel. Abi. Gol abi, kanalıma abone olursan çok sevinirim. Bir de like atmayı unutma Allah'ını seviyorsan. Burada iki saat video çekiyorum. Çok güzel. Arkadaşlar evde deneyebilirsiniz. Ama yatakta. Ah, kafamın arkası kırıldı. Ama ben korkmaya başladım arkadaşlar. Şimdi görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle simgeler var. Bu ne acaba? Ben de bilmiyorum tam olarak. Hadi siyah geri koyalım. Bir eksiklik var. Eksiklik. Böyle oldu mu? Gol abi. Sıkma lan. Telefonu dezenfektan sıktım. Sil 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 sil.